Dibütil süksinat, ev karıncaları ve hamam böceklerine karşı kullanılan, evet burası küçük olacaktı kusura bakmayın, kullanılan bir böcek kovucudur. Bileşimi yüzde altmış iki nokta elli sekiz karbon, yüzde dokuz nokta altmış üç hidrojen ve yüzde yirmi yedi virgül yetmiş dokuz oksijenden oluşur. Deneysel olarak bulunan molekül kütlesi iki yüz otuz A K B değerindedir. Dibütil süksinatın kaba ve molekül formüllerini bulunuz. Evet, ekranda belli başlı iğrendirici görseller olsa da biz bu daha önceki videolarda bir molekülün kaba formülünü nasıl bulacağımızı öğrenmiştik. Ancak molekül formülünü kullana-, nasıl bulacağımızı tam olarak göstermemiştim. Veya göstermiş de olabilirim ama ben hatırlamıyorum. Neyse, önemli değil. Biz bu videoda kaba formülü ek olarak bir de molekül formülünü bulacağız. Hemen işe başlayalım. Şimdi ilk öncelikle, ilk öncelikle elimizdeki dibütil süksinat örneğinin yüz gram olduğunu düşünmemiz en mantıklı olacaktır. Çünkü eğer yüz gram olduğunu düşünmezsek buradaki değerleri bulmak zorlaşır. yüz gram olduğunu düşünecek olursak altmış iki virgül elli sekiz karbon olacaktır elimizde. Hemen şu şekilde yazıyorum. Elinize bir periyodik tablo aldığınızda buradaki karbonun A K B değerinin on iki virgül sıfır on bir alınacağını görürsünüz. Buradaki değer, evet, hesap makinesi biraz küçük ancak yine de idare edeceğiz. Bu şekilde hesaplanabileceğini gösterebilirim. altmış iki virgül elli sekiz ondan sonrasına bölü on iki virgül sıfır on bir. Evet, beş virgül yirmi bir bu şekilde belirtebiliriz. beş virgül yirmi bir mol karbon. Tabi gramlar gidecektir. Hemen hidrojene geçiyorum. dokuz virgül altmış üç gram hidrojen çarpı bir mol hidrojen bölü bir virgül sıfır sıfır sekiz gram hidrojen. Evet, eşittir. Geldi böyle. dokuz virgül, pardon, dokuz virgül altmış üç ondan sonra bölü bir virgül sıfır sıfır sekiz geldi. dokuz elli beş. Hemen yazalım. dokuz elli beş mol hidrojen. Ondan sonra da oksijen geliyor. yirmi yedi yetmiş dokuz gram oksijen çarpı bir mol oksijen bölü on beş dokuz yüz doksan dokuzda alabilirsiniz, on altıda alabilirsiniz. Sonucu aşırı derecede etkileyeceğini düşünmüyorum. on altı alarak yapmadım. Kaynak kitabımda öyle yapmamış. Ben de bu şekilde yapacağım. Kendim de örneği kontrol ettim. Neyse, önemli değil. Hemen gelelim. Çünkü bunlar. Ondan sonra yirmi yedi doksan yetmiş dokuz bölü on beş virgül dokuz yüz doksan dokuz. bir yedi yüz otuz altı ediyor ancak doksan dokuzu da hesaba katacak olursak yedi de yuvarlayabiliriz. Bu sebepten ötürü yedi yüz otuz yedi mol oksijen elde edilmiş oldu. Geçici formülümüz, onu da şuraya yazalım. Karbon beş yirmi bir, hidrojen dokuz elli beş, oksijen bir yedi yüz otuz yedi. Ne yapıyorduk? Hepsini en küçüğe bölüyorduk. O zaman geldi böyle bir yedi yüz otuz yedi, geldi böyle bir yedi yüz otuz yedi. O zaman da şuradaki artık değeri bir yazalım. Hiç uzatmadan. Oksijen de bir. Tabii bunları da şöyle hemen yuvarlayabiliriz. beş yirmi bir bölü bir virgül yedi yüz otuz yedi iki doksan dokuz şöyle iki doksan dokuz. Uzun uzun iki doksan dokuz yazmayacağım. üçe yuvarlanabilir. Bunu biliyoruz. Yuvarlayabiliyorduk arada bir. üç. Ondan sonra hemen hidrojene geçiyorum. Biraz yavaş konuşuyor olabilirim. Özür dilerim. dokuz virgül elli beş bölü bir nokta yedi yüz otuz yedi beş kırk dokuz. Evet, bu şekilde belirtelim. Hemen şöyle kaleme alayım. Hidrojen beş kırk dokuz, oksijen bir. Şimdi deneysel olarak, yani şu şekilde belirtelim. Deneme yanılma yöntemiyle beş kırk dokuzun katlarını bulabilirsiniz. beş virgül kırk dokuzun iki katı, tabi uzun uzun az hesaplanır da çok boş bir hesap makinesi olacak. Buradan gösterelim. Çarpı ikiden on doksan sekiz geliyor. Yani biz bunu en yakın olarak on doksan sekiz yuvarlayabiliriz. Videoyu durdurup üç dörtte gidebilirsiniz. Ancak doksan sekiz kadar diğer sayıya yakın bir değer olacağını tam olarak görmedim ben. Yanlış da görmüş olabilirim. Ancak bu en mantıklı çözüm gibi geliyor bana. iki ile çarptık. C altı H on doksan sekiz on bir O iki. Evet. Dibutil, e, pardon yanlış söyledim. Dibütil süksinatın kaba formülü. Evet, bu bizim kaba formülümüz. Ancak bize bir de ne deniyor? Molekül formülü deniyor. Bu yüzden bize nerede denmişti? iki yüz otuz A K B molekül kütlesi iki yüz otuz A K B denmiş. Şimdi biz şu hesabı yapacağız. altı çarpı on iki virgül sıfır bir, hemen molekül kütlesini hesaplıyorum. sıfır on bir kaba formülü. Artı on bir çarpı bir virgül sıfır sıfır sekiz artı iki çarpı on beş doksan dokuz. Pardon, nasıl çarpı oldu ben de bilmiyorum. Çarpı on beş doksan dokuz, dokuz yüz doksan dokuz gelmiş oluverdi.
Evet, bu şekilde yazalım. Şimdi ne olacak? Burada evet, bu şekilde iki çarpı, pardon ne ikisi? altı çarpı on iki virgül sıfır on bir yetmiş iki sıfır altı hemen bu şekilde yazalım. Ondan sonra sıfır altmış altı pardon yetmiş iki sıfır altmış altı artı, bunları ayrı ayrı yazmak zorunda kalacağız, özür dilerim. on bir on bir çarpı bir virgül sıfır sıfır sekiz on bir sıfır sekiz, tabii bunu neden yaptıysak on bir virgül sıfır sıfır sekiz kontrol ediyorum bir dakika. Evet, on bir virgül sıfır sekiz iki çarpı da otuz bir dokuz yüz doksan sekiz. Evet. Buradaki değerleri de toplayacağız. Bunu aslında ilk başta yapabilirdik. Özür dilerim bunun için. Artı yetmiş iki sıfır altmış altı yetmiş iki virgül sıfır altmış altı yüz dört artı otuz bir dokuz yüz doksan yüz otuz altı. Evet, bu şekilde. Yalnız evet, şu şekilde de düşünebilirdik. Özür dilerim. on beş doksan dokuz değil, on iki virgül sıfır on bir diye düşünebilirdik. Bunu yapabilirdik. bir virgül sıfır sıfır sekiz değil bir diye düşünebilirdik. on iki virgül sıfır on bir değil on iki diye de düşünebilirdik. on beş doksan dokuzu da on altı diye düşünebilirdik. Ee, eğer böyle bir durum olduğunda bunu da belirteyim. Direktman bu tür değerleri yuvarlayacak olursanız değeriniz benim gibi yaparsanız yüz otuz virgül sıfır altmış iki geliyor. Belki ben buradaki değerlerden bazılarını yanlış yazmış olabilirim. Şimdiden özür dilerim. Ancak buradaki küsuratları on beş dokuz yüz doksan dokuzu on altıya, bir virgül sıfır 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 sekizi bire, on iki virgül sıfır on biri de on ikiye yuvarlayacak olursanız arkadaşlar ve bunları gerekli işlemleri yapacak olursanız buradaki değerin yüz on beş çıktığını, yüz on beş kü-, küsür bir şey çıktığını hatırlatırım. Ben çok yüksek ihtimalle buradaki değerlerden bazılarını yanlış yazdım. Bu sebepten ötürü yanlış yazmasam da bile buradaki değeri değil, buradaki toplam değerini değil, yüz on beşi gösterdim. Peki neden kullanmayacaksam bunu belirttim? Çünkü gerçekte aslında bu şekilde yapılabilir. Yani asıl, asıl yöntem bu. Ancak bunu yüz on beş yuvarlamak küsuratlardan kurtarmamızı, kurtulmamızı sağlıyor. Şimdi iki yüz otuz A K B dedik. iki yüz otuzu yüz on beşe böldük, iki geldi. Evet, iki kat daha arttırmamız lazım. O zaman C on iki H yirmi iki O dört bizim dibütil süksinatın molekül formülü olacaktır. Molekül formülü kaba bu şekilde belirtmiş olayım. Evet, bu videoda belki biraz uzun süre sürse dibütil süksinatın kaba ve molekül formüllerini bulduk. Aslında daha önceki videolarda belirttiğim gibi o yöntemi kullanarak, belirttiğim yöntemi kullanarak bir formülü belirtilmeyen bir molekülün verilen yüzde bileşiminden kaba ve molekül formüllerini bulduk. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.